Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son derece pratik ve nefis bir tramisu tarifi paylaşacağım. Tarifimiz için çok az malzeme kullanacağız. iki adet e, dankek rulo, bir paket yani iki yüz gram labne peyniri, iki paket krem şanti, bir su bardağı süt, soğuk olması gerekiyor sütümüzün ve pastamızın üzerine serpiştirmek için de kakao kullanacağım. İlk olarak pastanın kremasını hazırlayacağım. Bunun için iki poşet şantiyi karıştırma kabına boşaltıyorum. Bir su bardağı sütü üzerine ekliyorum. Şanti ve sütü iyice çırpacağım. Şantiyi güzelce çırptım. Şimdi içerisine iki yüz gram labne peynirini ekliyorum. Tekrar kapağımı kapatıyorum. Labne peyniri ile beraber şantiyi tekrar çırpıyorum. Pastamızın kreması hazır. Şimdi kremayı dolaba koyacağım. Bir yirmi yirmi beş dakika beklettikten sonra pastamı hazırlamaya geçeceğim. Kremam dinlenirken ben de dankekleri ince parçalar halinde keseceğim. Kelepçeli kalıbımı servis tabağıma koydum. Tabana dilimlemiş olduğum dankeklerden yerleştiriyorum. Pastanın kenarlarına da dilimlemiş olduğum dankek parçalarını yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum kremayı sıkma torbasına doldurdum. Şimdi pastamın üzerine şu şekilde sıkıyorum. Kremanın üzerine tekrar dankek dilimlerinden yerleştiriyorum. Tekrar krema sıkıyorum. Son olarak pastamın en üzerine de hazırlamış olduğum kremayı sıkıyorum. Şimdi pastamın üzerine kahve serpiştireceğim.
Pastamı dolaba kaldıracağım. bir iki saat dinlendikten sonra dilimleyerek servis yapacağım. Dankekli nefis pastamız servise hazır. Son derece pratik ve gerçekten muhteşem bir lezzet. Tariflerimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı ve tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.